Merhaba arkadaşlar. Bu anlatımımızda Zedge uygulamasını inceleyeceğiz.
Uygulamalar ekranı. Google, klasör, bir bildirim. Müzik ve video, klasör.
Uygulamayı Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Reklam içeren bir uygulama. E, reklamları kaldırmak için abonelik şeklinde satış yapan bir uygulama.
Klasör açıldı. Müzik ve uygulamaları, klasör rengi, Z D. Ses kesici, Z D.
Uygulamayı e, çift tıklayıp açıyorum.
Z D.
Karşıma reklamlar çıkıyor.
Bir, baş, düğme. Boşluk. Planı, altı Türk lirası ve altmış dokuz kuruş ay. üç, yıl, dokuz, ücret, tüm, iz, geçer, düğme, bir, reklamları aldır, boşluk, duvar kağıtları, video duvar kağıtları, zil sesleri, bildirim sesleri.
Hemen geçiyorum.
Z D.
Bildirim seslerine tıkladım.
Ducuk, B altı bin üç, ücretsiz deneme. Bir, arama, ana, ana sayfa seçildi.
Devam ediyorum yine süpürme hareketleri.
Kategori, kategori, premium, premium, ya, du, duvar, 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 duvar kağıdı,
Duvar kağıdı dediği yerde e, ekrandaki son öğeye odaklan hareketini yapıp hızlıca popüleri buluyorum.
duvar kağıdı, Kelly Butones. Popüler. iPhone Ding Ring, iPhone bir sadece.
Burada iPhone'ın bir bildirim sesi var.
Oynatıcı düğmesi düğmesi düğme.
Yanında etiketsiz düğme var. Ben bunu etiketledim oynatıcı diye. Şöyle tıkladığımızda iPhone bildirimi çalıyor.
iPhone Ding Ring, iPhone bir sadece.
Arkadaşlar burada şöyle
Oynatıcı düğme. Ücretsiz deneme. üç yıllık. dokuz Türk ücretsiz. sekiz Türk hizmet geçer. Yük bil sıfır arama. Ana ana kategori kategori premium premium tiyatro duvar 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 sponsorlu. Irak Huawei Apple Watch. üç gün ücretsiz. Ücretsiz deneme. Seçilen sürenin sonunda otomatik tüm geri düğme.
bir geri gidiyoruz.
Zoom Pop Ting Ting Link Digital Loud Pop Oynat Xiaomi Water Drop P Burhan Mix Burhan bir sadece. Oynatıcı düğmesi. Xiaomi Water Drop P Burhan Mix Burhan bir sadece.
Bakın çift tıkladığımda bir şey olmuyor. Doğrudan tıklama hareketini yapıyorum.
Xiaomi Water Drop bir sadece. Xiaomi Water Drop. Oynatıcı düğmesi düğmesi düğme.
Burada oynatıcı var.
Bir sadece.
Ee, süresini söylüyorum.
Xiaomi Notification. Binance, By Bitcoin V C R.
En altta da reklamı görüyorsunuz. Değişik değişik reklamlar geliyor her tıkladığımızda.
Yerel reklam. Reklam. Yerel reklam simgesi resmi düğme.
Bu bir etiketsiz düğme arkadaşlar. Sağdan sola geri gidiyoruz reklamı duyduktan sonra.
Reklam.
Birinci etiketsiz düğme.
Item sayfa daha fazla düğme düğme.
Bu ikinci etiketsiz düğme. Ben bunları Jisu'yla etiketledim.
Item sayfa favori düğmesi düğme.
Favori düğmesi bu üçüncü etiketsiz.
Ayarlı düğme.
Ayarla. Ben buna tıklıyorum dosyayı indirmek için.
What would you like to do? Bildirim ayarla. What would you like? Metin. Ne yapmak istersin? Varsayılan.
Ne yapmak istersin diye sor, e, soruyor. Çevirdim Jisu'yla.
Bildirim ayarla.
Bildirim olarak ayarlayabilirim.
Zil sesini ayarla.
Zil sesi olarak ayarlayabilirim.
Alarm sesini ayarla.
Alarm.
Kişi sesini ayarla.
Kişiye özel zil sesi.
Save to media folder. Metin.
Save to Media Folder yani medya klasörüne kaydet.
Medya klasörüne kaydet. Varsayılan.
Tıkladığımda medya klasörüne kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Bunu istediğim kadar bu şekilde indirebilirim.
Z D. Xiaomi Notification bir sadece.
Burada e, geri gitmenize gerek yok.
Xiaomi Notification bir sadece.
Çift parmakla sağdan sola veya soldan sağa çekerek bir ön, sonraki bir önceki seslere geçiş yapı, geçiş yapabilirsiniz.
Xiaomi Notification bir sadece. Xiaomi oynatıcı bir sadece. Oynatıcı.
Bir daha yapıyoruz.
Y, yüz. M U on iki Droplets bir sadece. M oynatıcı bir sadece. Oynatıcı. Finans dünyasının geleceğiyle tanışın.
Bir daha. Reklam geliyor arada.
Oynatıcı düğmesi düğmesi düğme. doksan. Download düğme. Finans dünyasının düğme. Finans dünyasının geleceğiyle tanışın. Hemen bir. Oynat V oynatıcı düğmesi düğmesi düğme. U on iki fayda bir sadece. U oynatıcı düğmesi.
Mesela bu yok bende. Bunu da indireyim. Hemen
Reklam. I I ayarlı paylaş düğme. Ayarlı düğme.
ayarla. Ayarladan sonra da bir geri gittiğimizde paylaş var. Ayarlaya tıkladım.
Save to media folder.
Medya dosyasına kaydede tıkladım ve indi. İndiği hakkında bir bildirim vermiyor.
Geri düğme. U on iki fayda bir sadece. Xiaomi message bir sadece. C oynatıcı düğme. Bir sadece. Oynatıcı.
Bu şekilde dinleyebiliyoruz.
Bir sadece. Google. Google. Oynatıcı düğmesi düğme.
Bu şekilde bütün bildirim sesleri arasında geçiş yapabiliriz.
Geri düğme.
Zil sesine bakalım.
Oyn, boşluk. Oynatıcı kontrollerini göster.
Şöyle.
J S U artı. One son uygulamalar.
Rek,
Tümünü kapat düğme. Tüm uygulamalar kapat.
e, indirme yaptıktan sonra geri gittiğimizde reklam çıkabiliyor bazen.
Uygulamalar. Anadolu. Kullan. Müzik ve video. Klasör. Klasör. Z D.
Buna tıklıyorum. Seriye tıklıyorum.
Z D. Bir. H. B. Z D. Giriş. Rek. Du. Video.
Hemen bildirim
Boşluk. Bildirim sesleri. Zil sesleri. Z D. Yukarı.
zil sesini buldum.
Arama. iPhone link. Ana sayfa seçildi. Kat. K. Du. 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 Duvar kağıdı çaylar.
Sona gidiyorum.
Duvar kağıdı çay Popüler. iPhone on üç Regional iPhone ringtone.
Popüler.
Apple i. Oynatıcı düğmesi.
Şöyle yapalım. iPhone sesi.
iPhone on üç.
Bir şey olmuyor gördüğünüz gibi.
Geri düğme.
Bir geri gidiyorum.
My Z D. Upload content. Zil sesleri. Bildirim sesleri. Notifications. Boşluk. Bildirim sesleri. Boş. No. Ma. Ma. Boş. I. Ya. B. Düğme. G. Reklam. Boşluk. Du. Video. Zil. Bildirim. Boş. Notification. Boşluk. Bildirim sesleri. Zil sesleri. Z D. U. Z. S. Arama. Ana sayfa. Ana sayfa. T. Samsung Galaxy Samsung. O. T. Oynatıcı düğmesi düğmesi düğme. T G Life Rap. T G Life yirmi dokuz sadece. T G Life. Oynatıcı düğmesi düğmesi düğme.
Yine doğrudan tıklama yaptım. Sağdan sola geziyorum. Böyle birçok farklı versiyonu.
Dikkat dikkat. Dikkat dikkat.
Aynı sesin farklı versiyonlarını da gösterebiliyor.
Düğme.
Ben şöyle hızlıca bir başa doğru gidelim. Bakalım ne var.
T G Life yirmi dokuz sadece. T G Life. Oynatıcı düğmesi. Alarm on sekiz sadece. Alarm. Oynatıcı düğmesi.
Bu şekilde.
G T A San Andreas yirmi sadece. G. Oynatıcı. Perfect Alarm on dokuz sadece. Perfect. Oynatıcı düğmesi.
Böyle.
Scottish Fire yirmi dokuz sadece. Scottish Fire.
Bu tarz sesi de indiren var mıdır bilmiyorum da.
Oynatıcı yirmi dokuz sadece. Oynatıcı düğmesi düğme.
Sağdan sola çift parmak geziyorum.
Yo soy Pablo Emilio.
Bu şekilde
Geri düğme. Ana sayfa. Z. Oynatıcı kontrolleri göster. Oynatıcı kontrolleri. Oynatıcı kontrolleri göster. Oynatıcı kontrol. Oynatıcı kontrol. J. S. U. Donanım. Sonu. J. Ara. Ders. Tümünü kapat. Uygun. Müzik ve video. Klasör. Klasör açıldı.
tekrar bir açayım.
Sayfa bir bir. Z. Z. Bir. Z. G. Z. Bildirim sesleri.
Normalde aramada da e,
Boşluk. Bildirim. Zil sesleri. Video duvar kağıtları. Zil sesleri.
arayarak da e, şey yapabiliyoruz.
Z. O, iPhone, O, Sam, oynatıcı düğme, T V Life, O, iPhone, popüler, du, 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 Premium, kategoriler, kategori, ana, ana sayfa seçildi, arama, ana, arama,
Bulabiliyoruz. Ama bugünlerde aramada bir sıkıntı olabiliyor. Bazen arama yapmıyor. Aramaya tıkladım.
I, P, H, O, N, E, Z, E,
Sonuç göstermeyebiliyor bazen. İnşallah bu sefer gö- Heh, gösterdi.
iki bin dört yüz seksen iki bildirim sesleri, beş bin sekiz yüz on üç zil sesleri, üç bin beş yüz yetmiş bir, beş bin sekiz yüz on üç zil sesleri,
beş bin yüz ha beş bin sekiz yüz on üç zil sesi var.
beş bin sekiz yüz on üç zil sesleri, iki bin dört yüz seksen iki bildirim sesleri,
iki bin dört yüz seksen iki bildirim sesi varmış.
beş bin sekiz yüz,
Tıklıyorum.
iki bin dört yüz seksen, beş bin sekiz yüz on üç zil sesi, beş bin sekiz yüz on üç, iPhone on üç, Original iPhone on üç, Simo, iPhone on üç, oynatıcı düğmesi,
Burada açmadı. Doğrudan tıklama yapmak zorundayım. Bu şekilde zil sesini duyduk.
iPhone iPhone on üç Original iPhone Ringtone, iPhone on üç, iPhone on üç Original, oynatıcı düğmesi düğmesi düğme,
Oynat dedik. iPhone on üç bildirim sesi. Sağdan sola geziyorum. Bir parmakla. Reklam geldiğinde ses kesilir arkadaşlar.
düğme, Yemek sepeti yanında, Rockstar yirmi dört sadece, Rol, oynatıcı düğmesi,
Bu şekilde dolaşabiliyorsunuz.
Do, Banu Yanay, Top tümünü kapat düğme, tüm uygulamalar kapat, klasör kapatıldı.
Uygulamadan anlatabileceğimiz bu kadar.
Bildirim, ekran kaydedici, açık, düğme.